Merhabalar. Bugün punch nakışında gül yapımını göstereceğim. Bir üçgen çiziyorum. İpimi üçgenin bir ucuna batırıyorum. Ve kasnağımın altından çekiyorum. İpinin boyutunu çekerek ayarlayabilirsiniz. Uç noktalara batırıyorum. Daha sonra bir üçgen çizdim ipimle. Bu üçgenlerin aralarına batırıyorum. Bu şekilde gülünüzü büyütebilirsiniz. Orta kısımlarına batırıyorum gördüğünüz gibi. Gülümü karar verdikten sonra bitimine iğneyi tamamen geçiriyorum ve alttan iğnemi kesiyorum. Pardon, ipimi kesiyorum. Kestikten sonra ipim altta kalıyor ve gül şeklim bu şekilde olmuş oluyor.